Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyere, ana lige şaplak sitemizle hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Yorumlara da kimleri transfer edelim yorumlarınızı yazın. Bildiğiniz gibi gençler ligi yarılamak üzereyiz. Artık kışa doğru geldik. Aralık iki bin yirmi ikideyiz görmüş olduğunuz gibi. üç maçımız var. Oradan transfer dönemi açılacak. Icardi'yi almaya çalışacağız sizlerle. Bildiğiniz gibi ligin ilk yarısında alamamıştık kiralık olduğu için Galatasaray'da. Belki arada da alamıyoruzdur. Ona birazdan bakacağız. Öncelikle Şaplak City Everton maçıyla başlayacağız gençler. Takımımızda her şey yolunda. Bütün oyuncularımızın morali yerinde. Gümbür gümbürüz. Haydi bakalım Everton'la ilk maçımıza. Ve gençler Aralık iki bin yirmi ikideyiz. Stadımızda kar yağıyor. Ona rağmen statta mükemmel bir atmosfer var. Ümidi stadımızı ağzına kadar doldurmuş gençler. Gümbür gümbürüz. Maça hazırız. Bugün burada üç puanı istiyoruz Everton'a karşı. Çok güzel bir takımımız var. UEFA Konferans Ligi'nde hedefimize devam ediyoruz. Top şimdi Pobega'da. Pobega. Pobega pasını verdi. Kapatın orayı beyler diyoruz. Çok güzel ver. Kaç yaptılar, kaleci dondurma. Şimdi atak sırası bizde. Hakan Çalhanoğlu. Statta çok kötü hava şartları var gençler. Top bile yürümüyor. Ali verdi pasını şimdi Arda Güler. Arda boşluk arıyor. O da bıraktı şimdi Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi yaptı ortasını içeriye doğru, kafayı vurdurmadılar. İndir Ali diyeceğiz, indiremedik. Ve gençler topun başında Hakan Çalhanoğlu. Şurada top isteyen bir oyuncumuz var. Onu gördüm. Hemen kapatmadan atıyoruz Hakan Çalhanoğlu. Boşluğu aradı. Hakan vurdu. Vurdurmadılar Hakan'a. Dakikalar yetmiş bir. Çok zor oynanan bir zeminde gençler. Zar zor oynamaya çalışıyoruz. Gedson pasını verdi Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı şimdi. Zaniolo vurdu, kaleci. Şimdi Everton atandayız gençler. Petkovic ama tek başına orada çok yapabileceği bir şey yok. Garner. Garner de bıraktı. Gana. Gana gençler kaldırdı şimdi. Ferdi karşılayacak. Ferdi topu alamadı. Livokenko. Bıraktılar tekrar. Aman arkadaşlar diyoruz. Hocam offside-ingen. Şimdi dakikalar yetmiş beş. Güzel bir kontrataktayız. Aydın arkadaşlar. Hakan kaçtı. Oha. Hakan kaçtı sandım. Bir pas daha vur Ümit Tüney. Kaleci son anda. Ve gençler maç bitiyor. Bu zor zeminde, bu zor şartlarda çok güzel birkaç pozisyonumuz vardı gençler ama golü bulamadık. Ve evimizde Everton'a karşı bir puanla ayrılıyoruz. Haydi bakalım.
Ve gençler bölümümüzün ikinci maçında puan durumunu bu arada göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi ligimizde beşinci sıradayız gençler. City kırk bir puanla lider, bizim otuz bir puanımız var, beşinci sıradayız. İkinci maçımızda Leicester City ile oynayacağız. on yedinci sıradalar, durumları hiç iyi değil. Hadi bakalım bunları deplasmanda yenelim. Ve gençler Ümidi ailesi yürü olarak yürüyen uçaklar doluşup deplasmana geldik. Bugün burada Leicester City'den üç puan almak istiyoruz. Çok kötüler ligde, kümeyi oynuyorlar ve onlara kümede bir darbede bizim vurmamız gerekiyor. üç puanımızı istiyoruz. beşinci sıradayız. Elimizden geleni yapacağız. Haydi beyler alalım şu maçı. Şimdi güzel bir ataktayız Arda. Arda Güler çıkarttı dışarıya. Bir pas daha verdik ve golazo Zaniolo. Boom! Ümit Baba man. Easy. bir sıfır öndeyiz. Dakika otuz altı, şimdi bir kontrataktalar. Çimi. Onu geçit vermedik, hakem oynayın dedi. Dakikalarımız elli beş. bir sıfır üstünlüğümüzle devam ediyoruz. Davidson. Gedson bıraktı şimdi. Zaniolo'nun plasesi geçmedi be. Şimdi Leicester geliyor gençler. Yardım lazım bana. Kapatıyoruz orayı. Aman arkadaşlar kapatın. Hayır. Golü atıyorlar. bir bir oluyor Leicester City. altmış altıda beraberlik golünü attı. Şimdi bizim hatamız. Arda Güler. Arda topu güzel götürdü. Bıraktı içeriye Ümit Tüney. O da bıraktı Zaniolo. Zaniolo'dan şimdi Davidson. Davidson içeri doğru yöneldi. Baktı şöyle bir çıkarttı topu Gedson. Gedson'dan Simon. Simon Ümit Tüney döndü. Ümit Tüney'e vurdurmadılar. Arda Güler de top. Arda şöyle bakıyor. Arda boşluk arıyor. Verdi pasını şimdi Ferdi'ye. Ferdi içeriye doğru girecek. Bıraktı. Simon o da oynadı. Hatamız gidiyor. Gençler daha yeni faulümüzü vermedi. Kaç oğlum diyoruz. Pasımızı verdik. Ümit Tüney. Haydi Ümit Tüney. Durma Ümit Tüney. Vur Ümit Tüney ve gol! seksen beşte atıyoruz golü Ümit Tüney ve maç bitiyor. Deplasmanda Leicester City'yi iki bir yeniyoruz gençler. Deplasmanda üç puan almak her zaman çok önemlidir. Ve o üç puanı almasını başardık. Sizinle gurur duyuyorum beyler. Helal olsun be. Maçın adamı Ümit Tüney on puan, Zaniolo dokuz dokuz. Çok iyi.
Gençler, bölümümüzün üçüncü maçında Nottingham Forest'le oynayacağız. Onlar da on birinci sırada. Ee, yenebileceğimiz bir maç. Deplasmandayız yine. Haydi bakalım. on birinci sıradaki takımı yenmeye çalışacağız. Bütün gücümüzle bastıracağız. Hadi beyler haydin. Bölümümüzün üçüncü maçındayız. Yeni bir deplasmandayız arkadaşlar. bir üç puan daha aradığımız bir deplasmandayız. Nottingham Forest Şaplak City'ye karşı varımızla yoğumuzla oynayacağız. üç puan alabileceğimiz bir takım. Çok da güçlü bir takım değil. Bugün siyah formalayız. Şimdi bir Nottingham atağı. Nottingham yardırdı, geliyor Brito. Dakikalar otuz. Arda Güler göğsüyle indirdi. Verdi pasını şimdi Zaniolo'ya. Haydi Zaniolo. Durma Zaniolo. Zaniolo içeriye doğru gidiyor gençler. Arda'yı gördü tekrar şimdi. Arda, Arda vurdu. Kaleci. Orada gole çok yaklaştık. Kaleci parmak uçlarıyla dokundu gençler. Gibbs White. O top bizim. Yes. Şimdi serbest vuruş bizim. Haydi beyler, ilk yarı bitmek üzere. Bir gol istiyorum sizlerden. Brito verdi pasını gençler Arda Güler. Arda Güler topu çekti. Baktı şöyle bir. Kanadı gördük şimdi. Harvey gidiyor. Harvey kaptırdı topu Koyate. İkinci yarıdayız gençler. Arda Güler'le yeni bir atak başlatacağız. Güzel bir kontra. Topu kaptırdı. Şimdi top Davison'da. Hadi beyler bir gol ya, bir gol. Gedson bıraktı Hakan Çalhanoğlu. Zaniolo bomboş. Zaniolo da oynadı. Ümit Tüney vurdu ve gol. İşte atak böyle yapılır diyoruz. Şaplak City. Boom. bir sıfır öne geçiyoruz gençler deplasmanda. Sonunda. Dakikalar yetmiş yedi. Şimdi Zimon'la geliyoruz. Zimon topun üzerine bastı. İleride hiçbir arkadaşı yok. Nerede bizimkiler? Pasımızı verdik Gedson. Gedson'dan Davison. Davison kaleci son anda. Ve gençler maçımız bitiyor. Bu deplasmandan üç puanla ayrılıyoruz. Herkes akıllı olsun. Herkes adam olsun diyoruz gençler. Mükemmel bir galibiyet. Helal olsun beyler. Bir gol olsun bizim olsun. Ve gençler Ocak yirmi iki bin yirmi üçe geldik. Transfer dönemi açıldı. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mauro Icardi'yi alamıyoruz. Transfer teklifi yap diyeceğim ama oyuncu şu anda başka bir kulüpte kiralık olarak forma giyiyor. Kendi kulübüne döndüğü zaman teklif yapılabilir diyor gençler. Icardi bir yıllığına gittiği için onu alamıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi dokuz yaşında Galatasaray'da devam ediyor. Bir yıllığına kiralamışlar. O yüzden ara transferde de alamıyoruz Icardi'yi. Sağlık olsun diyeceğiz. Ki zaten Zaniolo ile Ümit Tünay öyle gelişti ki gençler, Icardi yetmiş sekiz ile biraz geride kalmış. Yorumlarınıza bol bol yardırın bakalım. Kimi transfer edelim? Bir büyük transfer size yapabilirim. Bakalım.
Ve gençler bölümümüzün son maçında artık Tottenham'le oynayacağız. Tottenham üçüncü sırada. O yüzden güzel bir derbiyle, büyük bir maçla bitireceğiz bölümü. Görmüş olduğunuz gibi Tottenham üçüncü sırada kırk puanı var. Biz altıncı sıradayız. otuz sekiz puanımız var gençler. Bütün gücümüzle bastıracağız. Evimizdeyiz. Haydi bakalım. Maalesef Icardi'yi alamadık gençler, daha kiralık olduğu için. Son, Kane, Kulusevski, Kulberg, Bentancur, Perisic, Romero, güzel bir takım. Haydi zorlu maçımıza. Ve gençler bölümümüzün son maçındayız. Rakibimiz Tottenham. Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. Bugün burada kazanmak istiyoruz gençler, üçüncüye karşı. Büyük bir takım olduğumuzu göstermek istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Haydi bakalım, bölümümüzün son maçında Tottenham'le oynuyoruz. Şimdi onlar bastırıyor. Kulusevski oradan karşılamaya çalıştık. Harry Kane! Dondurmayı delip geçiyor. Harry Kane'in golüyle Tottenham bir sıfır öne geçiyor. Reis sakin ol la. Evet gençler, yeni bir Tottenham hücumu. Kanadı gördüler. Ferdi karşıladı orada. Şimdi serbest vuruş bizim. Şöyle içeriye doğru göndereceğim. Hakan'ın ortası çok güzel yere. Ümit Tüney. Ay. Hocam offside yok diyoruz ve şimdi kaleciyle baş başayız. Zaniolo gidiyor. Zaniolo vurdu. Kaleci Castells. Gençler Zaniolo inanılmaz bir gol kaçırdı. Bu sefer kaçırmayacağım diyor Zaniolo. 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 Bu sefer bende diyor. Ve Tottenham'le durumu bir bire getiriyoruz. Şimdi onlar kontratakta. Kulusevski verdi pasını. Haydi Hakan. Haydi beyler. Son Heung Min Anam Son Mo. Son atıyor gençler. Durumu tekrar iki bire getiriyorlar. Oha be. Ve maç bitiyor gençler. Tottenham bizi evimizde iki bir yeniyor. Üçüncü oldukları kadar varmış. Çok sağlamlar. Evet gençler, daha o düzeyde değiliz ama Şaplak City'mizin daha ilk senesi. Gün gelecek biz de dünyanın en iyilerinden biri olacağız. Çok büyük transferler yapacağız. Bu sezon çok iyi gidiyoruz. Her şey yolunda. Liglerim daha şimdiden üst sıralara oynuyoruz. Bu inanılmaz bir rekor gençler. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi ligde altıncı sıradayız. Mükemmel ilerliyoruz. Birazdan bölümümüzü bitireceğiz. Ee, City kırk sekiz puanda, biz otuz sekiz puandayız. altıncı sıradayız. Ve Tottenham de ikinciliğe yükseldi. İkinciyle oynadık. Transfer sezonu açık. Kimi transfer edelim yorumlara yardırın gençler. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.